Efendim e, merhabalar. Sevgilimi almaya geldim. Umarım son iki gün, e, iki gün kala e, aramızda tatsız bir e, olay e, yaşanmaz diye e, düşünüyorum. Göze mi geldik acaba? Nazara mı geldik? Nazara mı geldik? Nazara. Ben nerede duracağım? Nerede, nerede? Ay geçen burada bir yerde durmuştum. Ama şimdi nerede duracağım? O zaman şu kalite bir araba varmış. Benimki de Murat Doğan Şahin. Şunun önüne durayım. Şöyle. Ondan sonra aşkım buradan çıkana kadar muhabbet edelim efendim. Evet. Şöyle durdum. Evet Belinay'cığım, hoş geldin canım. Ee, Belinay, e, sana yorumda da yazdım aşkım. Dedim ki taksi mi çıkamıyor acaba? Yo, kornaya basmış. Ee, sıralı bir taksi var burada. Hmm. Ee, ne demiştim sana Belinay'cığım? Ee, Sibel Baysal'da yaptığım, orijinal hesabımda yapmış olduğum yayınlar İ G T V'ye düşmüyor. Ee, İ G T V'ye düşmüyor Belinay. Ee, bundan dolayı ben de artık bir e, şeyle mi oynadım, ne derler hani, bir ayarıyla mı oynadım Sibel Baysal sıfır bir sıfır altıdaki orijinal hesabımla diye e, düşünüyorum. Bilmiyorum, yarın e, pazar, muhtemelen e, açık telefonlar, telefoncular vardır. E, onu ayarlatmaya e, gideceğim. Evet. Belinay'cığım şu an saat kaç? Ben göremiyorum. Yayındayım aşkım bir tanem. Kurban olsun ablan sana. Helal olsun Günnur'a. Helal olsun Günnur'a. Sana, sana, sizlere yemin ediyorum. Yani ben de ağladım. Ben de çok ağladım. Ben de pişman oldum. Ama ee, yapmamalıydım. O varken e, kargocu koliyi almamalıydım.
Yani pişmanım. Yine helal olsun. Bak son iki gün Hollanda'ya gidecek. Ee, yine yalvardım, yakardım, ağladım ve ha ben Günür'ü şimdi alıyorum. Şimdi bekliyorum. Bende kalacak. Ha nerede mi kalıyor? O, gizli saklı. Okşan'da değil. Kelaynak'ta değil. Herkes videonun altına öyle yazmıştı ya. Adrina hoş geldin. Ee, herkes öyle videolarımın e, altına yazmıştı. E, Kelaynak sahip çıktı da bilmem ne cart curt. E, ayol kadın e, Hollanda'da e, yani e, kalkıp da bir otelde kalamaz mı? E, hayır efendim, Kelaynak'ta kalmadı. Bunu buradan belirtmiş olayım ben. Yo yo orada değilmiş. Değilmiş. Resimlerimin, e, videolarımın altına öyle yazdılar. Ben de inandım. E, Belinay Adrina sizin gibi. Ama e, öyle bir şey. Nakka, Nakinta, Nakule. E, evet bir yandan şöyle gözüm sizde. E, bir yandan da şuradan çıkacak olan kocam da, eşim de. Bakalım. Saat kaç oldu bu arada? Ee, rica etsem Belinay, Adrina, e, diğer sevgili e, hayranlarım, takipçilerim yazabilir mi? Nakka Nakinta Nakule. Bu da yeni şeyim. Yeni değil aslında, eski de. dokuz kırk dört. Ha, tamam. on dakikaya kadar ineceğim aşağıya. Evet, bir sigara yakayım. Umarım e, güzel bir yolculuk, güzel bir sohbet, muhabbet olur. Geçenki gibi olmaz. E, yemin ederim yani ben e, kendimden utanıyorum.
Kendimden utanıyorum yapmış olduğum e, şeye, geçenki olaya. Ama ağladım, sızladım. Demek ki aramızda gerçekten bir sevgi varmış. Yine tekrar e, Ankara dışından buraya geliyor. Hata yapmam, orada bir koli e, almayacaktım. Koli de e, şey yaptı ya, ne derler? Yani ne bileyim, alkolün etkisiyle oldu. Aynen e, Atilla Sucu. Evet, şu anda bekliyorum. Belinay, bir tane çok şugar paparon geçti. Bak iniyor aşağıya. Ee, yani tam senlik. Çok şugar. Sen de şugarsın. Ama biliyorsun paparonları göstermeye e, iznim yok. Şeyim yok. Güzel bir iki gün olsun. Evet, evet dilerim Allah'tan. Kurban oldum Allah'tan dilerim. O kadar e, mücadele etti. on bir aydır bana baktı. Destekleriyle, sevgisiyle, manevi, e, maddi manevi. Hiçbir zaman için, hiçbir yayınımda e, bunu inkar etmedim. E, tabii ki efendim yani. E, bol derkene birkaç yayın olabilir yani. Saat e, on oldu mu e, Belinay? E, Yasmin, favorite. on oldu mu? Ona kaç var?
Canlı yayında olduğum için kolumda saat de yok. Yazarsanız sevinirim. Zehir bebek hayırdır benle e, problemin ne? dokuz kırk sekiz demiş Belinay. Teşekkür ediyorum canım benim. Demek ki yani on dakika kaldı. Bilemediniz beş dakika kaldı. Bebek Zehir az önce bir yayındaydım. Benim hakkımda neler konuşuyorsun sen Zümrüt topuyla? Ayıp değil mi ya? Yazık günah ya. Kime ya yani yazık biliyor musun? O Zümrüt'e yazık. Değişik değişik numaralar a, a, alıyor. WhatsApp açıyor, bilmem ne açıyor. Ee, dalga geçer gibi eniştemle ayrıldınız mı? <laughs> Diyor. Seni kim gıylıyor Deutschland Almanya'da? Sayemde seni aldım da birkaç kişi seni izliyor. Ama nankör olma. Tuvaletçi. Çantamı koluma takayım. E, yalan değil ki, doğru. Evet, şimdi şöyle ineceğim aşağıya. Şöyle camı kapatayım. Şöyle ineceğim. Allah'tan bugün üstüm açık değil. Şöyle arabayı da kapatayım. Ha. Evet, şöyle koyacağım telefonu. Ay geçen de böyle koymak istedim. Ha. Evet, şu anda ee, bekliyorum. Herkes maskeli efendim. Ama ee, ben maskeli değilim. Çünkü niye? E tabii ki yani.
Bakalım efendim. Birazdan gelecek. Ben de her zamanki gibi bir tane bira aldım. Karşılayayım dedim. <laughs> Yok ayol, ne çarkı? <laughs> Ne çarkı ayol? Ha ha. Açtın önünde koli bekliyorum. Öyle şey olur mu ya? Eniştenizi bekliyorum. Yani. Neyi Belinay? Deniz e, Polat hoş geldin canım. Hoş geldin. Karanlık oldu. <laughs> Durmuyor telefona. Şöyle durdu. Neyi güzel vuruyor dediniz, ben anlamadım ki. Yo vallahi Gündür aldı bana. Hollanda'dan. Yemin ederim Gündür aldı bana. Aa şöyle geleyim bak. Şöyle. Geliyor. E ne yapayım efendim? Madrid'e çıksam yayınlayacağım yani bu videoyu. YouTube kanalımda. Sibel Baysal sıfır altı. Sen de abone ol.
İnşallah.
Neymiş? Oradan söyle bakayım.
Sibel Baysal.
sıfır altı. Evet, şu anda saat kaç? Var mı saatiniz? Ha, herhalde geldi. Ay! Ay yemin ederim no'ya bastım. Allah kahretmesin ya. Tüh ya. Gel seni de görsünler. Gel merhaba diyeyim sana. Gel. No'ya bastım. Görüyor musun? Bak Belinay'ı ayarlayacağım seni. Belinay.
<laughs>
Şöyle gel yanıma, gel yanıma. Nasıl, yakışıklı değil mi? Belinay'ı ayarlayacağım seni.
Bilmez görünmüyor.
Heh, tamam.
Aşkım neredesin? Ben o şeydeyim. Tamam, tamam. Haydi. Evet. Aşkım aradı. Ee, ve yanımda da yakışıklı bir e, Belinay'a ayarlayacağım.
Bilmem ki.
Abo, şey, YouTube'ya abone olursun. Ondan sonra. Gel şöyle, gel. Hı. Merhaba da sevgili takipçilerime.
Merhaba, merhaba, iyi akşamlar.
Sen nereye gidiyorsun? Geldin mi gidiyor mu?
Ben Polatlı'ya gideceğim abi.
Polatlı'ya. Ha, Polatlı'ya var mı buradan?
İçeride.
Metro mu gidiyor?
Yok, normal otobüs tarzında şeyler.
Ha, şuradan gidiyor o zaman.
İçeri taraftan abi.
Anladım. Nasıl Belinay? Tam da Belinay'a yakışır vallahi. Yakışıklı mı? Herhalde ki. Yaklaş biraz. Yaklaş. Ha. Belinay sana ayarlıyor abla. Yok yok yok. Az önce arayan eşim zaten şimdi çıkacak. Orada da görüntü vereceğim. Ne sigarası içiyorsun?
Stop.
Ha, bir tane versene. Pek sevmem ama.
Vallahi ya
Arabada kaldı sigara. Neyse içmesem de olur.
ben, ben de almadım ya.
Biston içmiyorum.
Size alacaktım ya. Şansa telefon kapalı, sigara alamadım.
Ha, Belinay demiş ki sevgilim var demiş. O zaman özür diliyorum de.
Özür diliyorum, kusura bakma, pardon.
Ha.
Yani benim şeyim yoktu, güzel e, tat, tatlı ablam demişti. Olmadı.
Ha.
Güzel ablam.
Olsun, olsun.
Hayırlısı olsun.
Ne olacak?
Yani.
<laughs> Sen de yakışıklısın, sen de tatlısın.
Çok tatlısınız ya. Teşekkür ederim. Daha güzel.
İnşallah Allah gönlüne, kalbine göre verir.
İnşallah.
Şimdi eşim buradan çıkacak.
Görmesin diyorsun.
Ha?
Sıkıntı olmasın diyorsun.
Yo yo, görse önemli değil ki. Burada karşılaştık, sohbet ediyoruz.
Yani.
Sohbetin için ben e, takipçilerimle de sohbet ediyorum.
Yani.
Sen de onlardan birisin.
Teşekkür ederim. Çok tatlısın.
Yani. Aha. Neva sana mı e, lıksam mantıyı? Ha? Canım ben seni öpüyorum. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim.
İyi yolculuklar.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Evet, aşkımı bekliyorum. Şu anda gelecek.
Ağlıyorum, ağlıyorum. Gün nuru ağlıyorum. Çok iyi bir kadın, çok. Gerçekten yapmış olduğum şerefsizlik, yapmış olduğum hatadan dolayı kendimden utanıyorum. Ama helal olsun, yine benim için o kadar Hollanda yol katletti ve geldi. Az sonra gelecek efendim. Aradı zaten yayındayken ben. Aha da geldi. Aha da geldi. Gel şöyle bir öpüşelim canlı yayındayım.
Yine mi canlı yayın Sibel?
Gel karşılama.
Hayır, hayır.
İkinci buluşma.
Hayır.
İkinci buluşma aşkım. Kapatacağım. Evet, yılın ikinci buluşması.
Tamam yeter.
Hadi öpüyorum.